Evet, on üç Nisan iki bin yirmi bir Salı günlerden e, bir haftalık bir aradan sonra yeniden beraberiz. Bugün e, nette, YouTube'da daha farklı örnekleri olan altı aylık, bir yıllık periyotlarla olan bu Decathlon'dan günlük bisiklet alışverişi temalı videoyu çekeceğiz. Dün Decathlon'dan e, bir bisikletin günlük kullanımlarda neler lazım olur videolarını izleyerek aldığım şeyleri bugün size göstereceğim. Ondan önce e, son görüşmemizden bu yana bisikletimize neler yaptık ona bakalım. E, bir tane suluk su kafesi aldım şu internetten. Şöyle bir şey. E, sepet aldım bir tane. E, bu Epic sepet diyorlar. Aslında bisikletimiz daha bisiklet ancak biz henüz dağ bayır gezmediğimiz için böyle bir şey aldık. Ama işte Türkiye yolları öyle bir güzel ki bu sepet sanki dağda gidiyor gibi sallanıyor. O yüzden nadir kullanırım diye düşünüyorum bu sepeti. Ee, son videodan bu yana yapılanlar bunlar. Su matarası almadım çünkü e, hem biraz pahalıydı hem de kısa vadede günlük su alıp koyarım diye düşündüm. O yüzden almadım. Daha sonra belki alırım çünkü mataraların da böyle plastik tadı gelmeden uzun süre duranları varmış. Evet, lafı daha fazla uzatmadan isterseniz hemen bir bisiklette olması gerekenleri, e, her zaman yanımızda olması gerekenlerden bahsedelim. Bu arada e, şunu da Letgo'dan aldım, ikinci el e, sel altı çantası. Bunun içinde de e, levyeler falan var. Daha sonra bakarız diğer onlara. Evet, ilk önce şunları bir boşaltalım hepsini. Evet. Şimdi ilk önce hatta şundan başlayalım. Bir bisikletin ya da motosikletin olmazsa olmazı yama takımı. Ee, bunun çeşitli versiyonları var. Ee, yapıştırıcılı olanlar var, yapıştırıcısız olanlar var. YouTube'da çeşit çeşit e, söylenti var üstadlar tarafından. Bazısı yapıştırıcısız, yapıştırıcısız olan daha iyi diyor. Bazısı yapıştırıcılı olan daha iyi diyor. Ya sonuçta çok da kafaya takmamak lazım. Çünkü ikisinin de fiyatı yirmi liraydı. Ee, bu kitlerden yapıştırıcılı olan daha böyle bir profesyonel geldi gözüme. Kullanma kılavuzu falan var. O yüzden bunu aldım. İçinde işte e, iki tane yirmi sekiz milim, dört tane on dokuz milim yapıştırıcı, bir tane şu sanırım zımpara ve e, yama, zımpara ve yapıştırıcı var. Böyle bir şey. E, lastiğimizi sökmek için. İkincisi e, lastik, iç lastik aldım. E, bu Normalde mesela ben başıma böyle bir şey gelirse e, lastiği yamamak yerine bunu takıp ilerlemeyi tercih ederim. O yüzden böyle bir şey aldım. Tabii bazı durumlarda da hani insan bisiklet, patlayan bir bisikletin lastiğini değiştirmek de bir bisikletçi için keyif olabilir. E, bu yama takımını da kullanabiliriz ama ben bunu aldım. Hiç açmadım. Bir açalım bakalım neyle karşılaşacağız. Evet. O tekli lastik. Bu hani şu çantanın içine <laughs> sığar mı bilmiyorum. Sığmak zorunda. Bunun fiyatı da hemen bakalım. otuz beş lira. Ee, üçüncü olarak aldığımız şey e, levye takımı. Takımı diyorum çünkü ben bir tane almayı düşünüyordum ama üç tane varmış Decathlon'da, sağ olsunlar. üç tane levye takımımız oldu. E, M T B tipi bisikletlerde bu e, lastik için bunlardan bir tane bile yeterli geliyormuş. Hatta bunlar olmasa bile bir çubuktan falan bunu yapabiliyormuşsunuz ama ben almışken bir tane olmadığı için bunlardan aldım. Bu levyeler daha ziyade yol bisikletleri için diyor üstadlar. Tabii hiç denem, deneyimlemediğim için bilemeyeceğim. Bu levye takımına ne kadar verdik? Ee, on sekiz lira. Ee, ve asıl can alıcı şey ee, bu koltuk ee, kılıfı X large ee, sele, seleye oturan bir model bu. Ee, bu buraya gelene kadar bunu deneme, deneyimleme şansım oldu. Açıkçası rahat ettirdi beni. Artık bu da rahat ettirmezse zaten e, bundan başka bir model yok. Evet, küçük bir kaza atlattık. E, bisiklet düştü. Şimdi devam ediyoruz. Tüm bu ekipmanlara toplamda bakalım <coughs> yüz otuz üç lira verdik, verdim arkadaşlar. Pompa yok çünkü pompa zaten bende vardı. O yüzden e, onu kullandım. Kamera zaten benim motosikletten kalan bir kameram. Bu arada hemen bunun içindeki şeyi de gösterelim. Eksik kalmasın. Levye takımını. Bu ara e, iki tane video oldu. E, umarım evde bunları birleştirmeyi başarabilirim.
Evet, e, şöyle bir levye takımımız var. Şöyle bir aparat var. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Elbet ileride bir işimize yarar. Bunu dediğim gibi Letgo'dan aldım otuz beş liraya. Gayet güzel. Kısaca böyle arkadaşlar. Bugün e, her zaman yaptığım rotayı e, aradan birkaç gün geçmesine rağmen daha yüksek performanstan yaptım. Öyle ki bu orman yolunda hiç mola vermeden direkt gelebildim. Ee, pardon, telefon çalıyor. Evet, üçüncü video olacak. Sürekli birileri aradığı için maalesef böyle bir sıkıntı oldu. Ee, şimdi bu lastik e, daha küçülür mü bilmiyorum. Bunun içine sığmadı. Ben bunun içine levye takımını, e, yama takımını, e, bir de neyi taktım? Yama takımı, levye takımı. Hemen bir şey daha var, hatırlayacağım bir dakika. Hmm, kelepçe. Onu taktım. Sığmadı yani. Ee, o yüzden sanırım bunu kutusunda ayrı taşıyacağım. Bir de bunu levyelerle yan yana, levye demişim, Alyanlarla yan yana koymak isterim çünkü patlatır matlatır. Sonuçta her türlü yanımızda bir çantamız olacak. Bu da çok ağır bir şey değil. E, çantamıza koyarız. Olmadı bunu almayız. Tekeri yamayla değiştirmeyi göze aldığımız zaman o şekilde yaparız. Evet arkadaşlar, e, YouTube'da bundan daha sonra bahsedeceğim. E, bisiklet içerikleri günden güne çoğalıyor ve e, profesyonelleşiyor. Yani ben motosiklette de bu süreci yaşamıştım. İçine girdikçe artık hani amatörlere yönelik içerikler çok azalıyor. Bakıyorsunuz adamların profesyonel formaları, kaskları, günde üç yüz dört yüz kilometre yapmalar. Bu konuyla ilgili daha sonra e, bahsedeceğim. Ancak bisikletimle ilgili şöyle söyleyeyim. E, buna bir kask alacağım kendim, Camaro'nun kaskı. Bir de belki bir kilometre sayacı. Bunun dışında pek bir şey almayı düşünmüyorum. Bunun detaylarını daha sonra konuşuruz. Hepinize iyi günler.